Evet dostlar, merhaba. Soğuk bir Ankara gününde aşağı, aşağı yukarı dışarısı üç dört derece. Karavana geldik. Karavanımızı önümüzdeki günlerde kış çıkışını hazırlamak için son kontrolleri yapmak istedim. Tülin Hanım da içeride bazı yazdan kalma eşyaları alıyor, kışlıkları koyuyor, kışa hazırlıyor. Zaten daha önce hazırlamıştı. Şimdi ben de alet edevatı, karavandaki malzemelerimizi bir çek edeceğim. Eksik yedik var mı? Kontrol etmem gereken şeyleri, tüpleri, ısıtma sistemlerini, hepsini şu anda zaten içeride kalorifer yanıyor, alde yanıyor. Onları kontrol edeceğim. Bir kış hazırlığı yapalım bakalım. Kablomuzu koyalım. Kablo önemli. Hmm. Bunu da aldım. Böyle hortum sarmak için. Ama sonradan pişman oldum. Çünkü burası bir hayli yer kaplıyor. Bakalım nasıl yapabiliriz. Evet. Sanırım böyle yapacağız. Çalışma eldivenlerimizi koyalım. Bunu sonra koyarız. Bir parça uzatma hortumumuz var. Onu derleyip toparlayalım. Güzelce koyalım. Karavanda arkadaşlar bir şeyi derli toplu koyarsanız, düzgün koyarsanız sonradan bulması da kolay oluyor. Sıkıntı olmuyor. Öyle attığınız zaman olmuyor. Bir yani aradığınızı bulamıyorsunuz. Böyle sıkıntılı oluyor o zaman. Evet. Demirimiz burada. Ama olmadı, yapamadım. Seni şöyle koyalım abicim. Sen çünkü yer kaplıyorsun. Evet.
Bu önemli. Bunun içerisinde evet şey var. Kaplin kilidi var. Kilitlemek için. Karavanı bıraktığımız zaman bir yere kilitliyoruz ya. Evet. Şunu şöyle alayım. Şu kablo önemli. Kablomuzu koyalım. Şöyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Bunu götürmeyeceğim. Bunu sonra koyarız. Bu başka bir mangalımız. Evet. Çamaşır asacağımız L P G tüpümüz dolu. Normal tüpümüzde de üçte bir gibi şeyimiz var. Evet, diğer şeylere bakayım. Evet. Sifon suyumuz, kimyasalımız, tuvalet kimyasallarımız dolu. Evet. Kutularımıza bakalım şimdi. Demirlerimiz, ee, yedek filtre, enerji filtreleri, bunlarımız, V D kırk, tornavida takımı, elektrik, check valve. Tamam. Hepsini şöyle bir kontrol edelim. Pürmüzümüz, yedek pilimiz, çakmağımız, adaptörümüz. Evet.
Arkadaşlar bakın bir de şöyle şey taşıyorum. Bu e, yolda lastik onarmak için faydalı bir eser. Yani bir yerde bir şey delindiği zaman, lastiğe çivi mivi girdiği zaman, lastikçi de yoksa dağda bayırda e, basit ucuz bir alet ama iş gören bir alet. Evet. Lokma takımım burada. Lehim çantam burada. Evet. Sigorta kutum. Ondan sonra makaron bağlantılarım, yapıştırıcılarım hepsi burada. Bunları koyalım. Bunlarda bir eksiklik yok. Zaten genelde hep hazır tutuyorum. Yani eksik yedik tutmuyorum. Mutlaka her bir şeyin e, yedeği var. Mutlaka bir yedeğim oluyor. Bu kutuları da şöyle sıraladım. Ee, bir yere karavanla gittiğim zaman öncelikle en acil ilk etapta kullanılan ekipmanlardan en son kullanılan ekipmanlara doğru e, kutular var. Bunu Adria'dan sağ olsunlar karavanı alırken vermişlerdi. Çok işe yarıyor. Değişik kalınlıklarda. Bunların iki tanesi de içeride koltuk altında. Tabii bu işi yanlış takarsan, ters takarsan olmaz. Evet. Ee, gri su uzatma hortumları. Bunlar iyi oluyor arkadaşlar. Gri su uzatmasında diğerlerine göre biraz daha iyi oluyor. Hemen çabuk çabuk uçça bağlayıp takabiliyorsunuz. Evet. Sünger gerekiyor. Şu alet de hava pompası arkadaşlar. Bir yerlerde hava basmak gerekirse ara, arabayı da temizlerken çok işe yarıyor. Şarjlı, Type-C ile şarj ediliyor. AliExpress'ten getirmiştim. Bayağı işe yarayan bir alet. Bu arada tüpümüz bitmiş. Tüp bitince Alde uyarı verdi. Dedi ki tüpü değiştireceksin arkadaşım. Aygaz tüpümüz bitmiş ya da bitmeye yakın. Ee, ama L P G tüpümüz dolu Allah'tan. L P G tüpümüzü sıkıştıralım.
Ben genelde karavanda arkadaşlar bir tane L P G, bir tane de normal tüp bulunduruyorum. Çünkü her yerde, her benzinlikte L P G tüpü dolduramıyorsunuz. Antin kuntin yapıyorlar. Yok doldurmayız, yok olmaz, karavanla gel, bilmem ne gel gibi dünyadan haberleri olmayan uygulamaları var. Evet. Şu anda L P G tüpümüzü açtık. İyice sıkıştıralım. Geçen geldiğimde lastik basınçlarını ayarlamıştım. Şu anda hiçbir sıkıntısı yok. Şuradan ayarlarımıza bakalım. Bu arada Alde'ye geldiğimizde Alde'yi çalıştırdık, kaloriferi. Fakat burada e, kırmızı ışık yandı. Sonradan anladık ki gaz tabi donmuş gece biraz e, resetledik. Şu anda hiçbir sıkıntısı yok. Gazla çalışıyor. Bütün sistem gazla çalışıyor. Evet. Sıcak suyumuz da açık. Alde'den çalışıyor. Onu da hallettik. Evet. İçerisi yirmi üç buçuk derece ayarladık. Gayet dışarısı soğukken içerisi şu anda bayağı iyi. Geldiğimizde altı derece falandı. Şu anda içerisine bakalım. on dört buçuk dereceye gelmiş. Güzel. Birazdan yirmi iki derece olur. Şimdi e, merdivenle yukarı çıkacağım. Karavanın üstü bir hayli kirlenmiş vaziyette. Yani e, özellikle e, güneş panelinin camı üzeri çok kirli. Hem üstünü biraz temizleyeceğim, hem güneş paneli temizleyeceğim ki yağmur yağsa bile o temizlenmiyor. Silmek gerekiyor. Şimdi onu yapacağım. Fırçayı versene be.
Nasıl kirlenmiş üstü ya? Felaket. O hekin camı da çok kirlenmiş. Hep çamur olmuş. Havanın bütün tozunu yemiş. Havanın bütün tozu gitmiş diyorum. Havanın tozu tozu hep çamur yapmış. Şimdi biraz bolca sulayayım, sonra şey yapacağım. E, fırçayla çekeceğim. Tabii bu arada üstümü de ıslatıyorum. Musluğu kapatır mısın? Güneş panelimiz de acayip temizlendi ama ha. Hekimizin üstü çok kirliydi.
Kapa. Evet, şimdi güneş panelinin üzerindeki birikmiş suları alıyorum, kuruluyorum. Neden? Çünkü gece donup, buzlanıp zarar vermesin diye. Evet. Boş durmayalım bir taraftan. Evet. Vallahi şimdi bu güneş paneli beni bile şarj eder. Pırıl pırıl oldu. Hekimizin üzerini de temizleyelim. Tabii böyle uyduruk silici malzeme kullanınca böyle oluyor. Aşağı yukarı yazın Avrupa'dan döndüğümüzden bu yana üstünü böyle temizlemediydim. İyi oldu. Önümüzdeki günlerde kontağı çevirip Ege tarafına doğru karavanla gitmeyi düşünüyoruz. Evet. Bir de bu sular kireçli olduğu için yıkadıktan sonra silmeyince nokta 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 hep kireçler oluyor. O da iyi olmuyor. Sanırım bu kadar yeter. Biraz daha şurayı temizleyelim. Şimdi aşağı inebiliriz. Lan gel buraya ya. Allah Allah. Ne uyduruk bir aletmiş bu da ya.
Oo, kırıkmış da onun için. Şöyle yapalım o zaman. Hani bir laf vardır ya arkadaşlar. Ucuz mal alacak kadar zengin değilim diye. Hakikaten çok doğru. Yani böyle nerede, evde, arabada, işte, fabrikada kullandığınız aletler, tornavidasından tutun da ne bileyim pensesine kadar uyduruk olunca, dandirik olunca arkadaşlar elinizde kalıyor bir süre. İki kere kullanıyorsunuz, gidiyor. Özellikle Çin işi olanlar, onların tabii tabii kaliteli olanları da var ama Çin işi olanların bazıları çok dandirik. Kendine hayrı yok. İki kere sildik, ucu kırıldı. Buralara gelen suları silmemin nedeni dediğim gibi kireç lekeleri olmasın diye arkadaşlar. Bir de ben şeyi sevmiyorum arkadaşlar ya. Yani arabamda da camım her zaman tertemiz olacak. Hiç e, en ufak bir toz kir olduğu zaman hiç hoşlanmıyorum, gıcık oluyorum. Yani evde de, işte de, masamda, ofiste de her şey pırıl pırıl düzenli, temiz olacak. Ee, aradığım bir şeyi elime attığım zaman yerli yerinde bulacağım. Aleti edevatından e, ne bileyim en ufak bezine kadar. Dolayısıyla yani karavan bile olsa nasıl olsa yarın yağmur yağar, öbür gün bilmem ne olur, şu olur bu olur diye düşünmüyorum. Temiz tutmaya çalışıyorum. Ee, bu biraz aileden gelen bir şey. Ee, ailem, annem, babam da, özellikle annem çok titizdi. Ee, ilkokul öğretmenim de çok titizdi. Onun çok faydasını gördüm. Hayattaysa Allah uzun ömür versin. Rahmete kavuştuysa da mekanı cennet olsun. Evet. Karavanımızda gayet güzel temizledik.
Vay be, eline sağlık çok.
Ee, özellikle üstündeki güneş paneli benim için önemliydi.
Şarj marş açısından önemli tabii. Her zaman temiz tutmakta fayda var. Tülin Hanım da içeriği temizliyor. Daha doğrusu temizlemiyor da yerleştiriyor. Kış yolculuğuna hazır ediyor. Ayakların bakımlarını yaptım. V D kırk sıkmam gereken yerlere sıktım. Lastik havalarını kontrol ettim. Bu Adria'ların genelde lastikleri ticari lastik tipi olduğu için bunlar arkadaşlar dört bar basınç e, uyguluyorsunuz. Hava basıyorsunuz. Eşyalarımızı da hepsini kontrol ettim. Evet. Hortumlar, kablolar, yedek kablo, yedek hortumlar, tüplerimiz. Demin enteresan bir şey oldu. Ee, Alde sistemi ve gaz Aygaz'a bağlıydı ve hata verdi Alde. Ee, gaz kısmını kontrol edin diye. Ben önce gaz bittiği için oldu dedim ama sonradan Alde'yi resetleyince düzeldi. Tabii soğuk havalarda, gazlarda da donma olabiliyor. Bunlara bakmak gerekiyor. Ee, sıkıntı yok. Malzemelerimiz de hazır. Evet. Seyahat hazırlığımız tamam sayılır. Gittiğimiz yerlerde de elimden geldiğince bu karavan hayatına yönelik hazırladığım videoları zaten size paylaşıyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Karavan bakımını da yaptık. Kontrollerini de yaptık. Yola hazır ettik. Artık gittiğimiz yerlerde yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Esenlikle kalın.